Arkadaşlar merhaba, ben Sercan Köse. Öncelikle hoş geldiniz. Süper Lig'de iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonun on dördüncü haftasında Galatasaray kendi evinde Göztepe'yi ağırladı. İki renk taşın mücadelesinde kazanan ev sahibi Galatasaray oldu. Maça gerçekten Galatasaray'da fırtına gibi başladı desek yeridir. Ön alanda etkili bir presle Göztepe karşısında pozisyon bulmaya çalışan Galatasaray'a Göztepe'de kendi sahasından defanstan topla çıkma gibi bir yanlış oyun planıyla başlayınca maçın başında pozisyonları bulan, golleri bulan Galatasaray oldu. Daha sonra Göztepe oyunda dengeyi sağladı ancak yakalamış olduğu fırsatları gole çeviremeyince Galatasaray karşısında galip gelmeniz çok da mümkün olmuyor. Ve Galatasaray kendi evinde iyi başladığı maçta güzel bir skorla Göztepe'yi üç bir yenmeyi başardı. Gerçekten Galatasaray rakip sahada pres yapmakta, baskı yapmakta, topu kazanmakta ve gol pozisyonuna girmekte bu ligin en iyi takımlarından bir tanesi diyebiliriz. Ki daha önceki yayınlarımda da çok söyledim bunu. Galatasaray zaten kaybettiği maçların hemen hemen hepsinde bu ön alanda baskıyı yapamadığı maçlarda Galatasaray gerçekten çok bocalıyor. Ee, topun rakipte kaldığı oyunlarda ise Galatasaray genelde puan kaybeden taraf oluyor. Bu maça ise işte e, geçen hafta Cuma günü son oynamış olduğu, dört gün önceki Cuma günü oynamış olduğu Karagümrük maçında ve yenildi Karagümrük'e biliyorsunuz. O maçın telafisi olarak bakıyordu. Belli ki gerçekten maça çok istekli, çok arzulu başladılar ki bunda Fatih Hoca'nın ben ilk on bir tercihinde etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha önceki yayınlarımda da söylemiştim. Galatasaray sezona da bu e, dizilişe yakın bir dizilişle başlıyordu. Neydi o? Taylan, yanında Belhanda, sağ kanatta Feghouli, sol kanatta Arda, Emre Kılınç, önlerinde de Falcao'nun oynamış olduğu bu, hatta Arda'yı oradan çıkartın. Taylan, Belhanda, Feghouli, Emre Kılınç, Falcao, bu beşli gerçekten Galatasaray'ı e, rakip yarı sahada baskı kurma ve gol pozisyonuna girme anlamında çok etkililerdi. Daha önceki yayınlarımda da söylemiştim bunu. Galatasaray Fatih Terim'in özellikle iç sahada bu şekilde rakibe baskı kurup oynaması gerektiğini söylemiştim. Ancak Fatih Hoca e, uzun zamandır böyle bir e, bu ilk on birle çıkmıyordu. Ancak bu maçta mutlak galip gelmesi gereken bu maçta bu ilk on biri sahaya sürdü. Gerçekten maçın başında hem Belhanda hem Feghouli gerekse Emre Kılınç e, çok etkililerdi. E, Taylan keza sonrasında maçın sonraki dakikalarında yine etkili oyununu devam ettirdi. Güzel de bir asistle süsledi. E, yani o anlamda rakip yarı sahaya da basma ve e, rakibi boğma, oyun üstünlüğünü kabul ettirme anlamında gerçekten Galatasaray'ı bu ligin en iyilerinden bir tanesi diyebiliriz.
E, maça da böyle başladılar. Henüz daha birinci dakikada gol pozisyonuna girdiler ki zaten ilk golde üçüncü dakikada attılar. Rakip yarı sahada baskı kurdukları e, anda Feghouli'nin kapmış olduğu topta top bir anda Cagney'in önünde, ceza sahası içinde Cagney'in önünde kaldı. Cagney'in vuruşunda top kaleciden döndü ancak kaleciden dönen topu Emre Kılınç takip etti ve güzel bir vuruşla Galatasaray'ı üçüncü dakikada bir sıfır öne geçirdi. E, golden sonra yine Galatasaray atakları devam etti. E, sağ kanattan yapılan ortaya e, biraz arka direkte diyebileceğimiz e, oyunun arkasından e, Arda'nın kafayla indirmiş olduğu vuruş topa e, Belhanda sol ayağıyla çok güzel bir vole vurdu. Kaleyi bulmadı. Top yandan out'a gitti ancak hazırlanış açısından e, Galatasaray'ın rakibe baskısını hissettirmesi açısından o da etkili bir pozisyondu. E, nitekim bu pozisyonlardan sonra biraz öne çıkan Göztepe takımı sağ, e, kendi yarı sahasının sağ kanadından e, Donk'un e, atmış olduğu uzun topla çok kötü bir gol yedi. Arda önce topu kontrol etti. Kaleciyle karşı karşıya kaldı. Sağ ayağıyla kalecinin soluna vuracak gibi yapıp sağına vurup güzel bir gol attı. Ancak golde e, Göztepe'nin sağ beki Gassama'yı özellikle izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Yani sağ beksiniz e, ve kendi kanadınızdan gol yiyorsunuz. Şöyle gol yiyorsunuz. Orta sahada üçlüsünüz. İşte Gassama var, Atınç var, e, diğer stoper var. Top e, Atınç'ın arkasına düşüyor. E, hadi Atınç yetişemedi. Siz zaten hızlı bir topçusunuz. E, Gassama'yı o pozisyonda iyi izleyin arkadaşlar. Bakın orta saha böyle. Orta saha çizgisini şöyle düşünün. Gassama burada. Arda buradan gol atıyor. Arda buradan gol attığında buradaki Gassama buradaydı. Yani olduğu gibi kendi mevkisine koşsa, bırakın hadi müdahale etmeyin, bariz gol şansından kırmızı kart yeme şansınız var diyelim. En azından rakibinizin önüne geçersiniz. Siz rakibinizi durdurduğunuzda, yavaşlattığınızda ya bir kere rakibiniz kalecinizle karşı karşıya kalmaz. Mutlak gol pozisyonuna girmez. Siz rakibinizi durdurduğunuzda rakibiniz topa basıp çekmek zorunda kalır. Bu esnada diğer takım arkadaşlarınız yetişir. Kontra atak yemezsiniz. Atak bir organize atağa dönüşür. Vesaire vesaire. Ve siz sağ beksiniz. Sizin mevkinize top kaç geliyor. Siz sol çapraza koşuyorsunuz. Yani bir sol stoperin, sol bekin olması gereken yere koşuyorsunuz. Ve kale, e, rakip oyuncu Arda kalecinizle baş başa kalıyor. Yani Gassama'nın ne yapmak istediğini birisinin bana izah etmesini lütfen rica ediyorum.
Yani ben olsam buradan hani bu maçtan sonra Göztepe teknik heyetinde ya da yönetiminde olsam Gassama'yı gerçekten çok ciddi bir şekilde e, cezalandırırım. Hani gol yenir. Futbolun doğasında bu. Hatasız oyun olmaz. Evet, defans oyuncuları hata yapacak ki forvetler gol atsın da ya bu kadar da insanın gözünün içine soka soka hata yapılmaz arkadaşlar. Yani sağ beksiniz. Ya dediğim gibi sadece kendi mevkinize koşsanız zaten rakibi önüne kapatacaksınız. Gol pozisyonuna girmesini engelleyeceksiniz. Ama siz hızlı bir şekilde sol beke doğru, sol stoperin olduğu yere doğru koşuyorsunuz ve e, rakibiniz kalecinizle karşı karşıya kalıyor. Yani Allah aşkına iki bin yirmi yılındayız. Yani insanların aklıyla bu kadar dalga geçer gibi ya bu kadar gözümüze soka soka e, yapmayın be kardeşim. Ya hakikaten yapmayın. Yani koca Galatasaray, senin bunlara tenezzül etmene gerek yok. Ya varsa hakikaten rezilsiniz. Yani buna tenezzül ediyorsanız ki hani maça çok etkili başladınız. Çok da güzel başladınız. Ya bu arada Emre Kılınç'ın atmış olduğu vuruşta da Gassama yine topu izliyor. Ona artık hiçbir şey demiyorum. Hadi hamle yaparsa penaltı olur falan diye hamle yapmadı diyelim. Hadi onu öyle geçiştirelim. Hadi onu yiyelim. Yani yiyelim. Da yani ikinci golde de yapmayın be abi. Yani gözümüzün içine soka soka yani bu kadar da bariz bir şekilde hani Galatasaray, senin buna ihtiyacın mı var? Eğer ihtiyacın varsa ve bu şekilde şampiyon olacaksan işte gittiğin Avrupa'da görüyoruz ne yaptıklarını. Ülke olarak görüyoruz. Son ondan sonra diyoruz ki işte önümüzdeki sene e, bu ligin şampiyonu Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan gidemeyecek. Ya gitmesin zaten. Kendi liginde bu oyunlara tenezzül edenlerin Avrupa'da ne yaptığını hepimiz biliyoruz. En son Şampiyonlar Ligi'nde hangi Türk takımının ne başarı elde ettiğini biliyoruz. Ondan sonra diyoruz ki e, ülke futbolu kötüye gidiyor. Ya böyle iyiye, ileriye gidebilir mi? Ya böyle gol yenir mi? Hangi seviyedesiniz? Yani şu golü üçüncü ligde falan yese sağ bek döverler. Sağ bek böyle bir koşu yapacak üçüncü ligde falan, gerçekten maç sonunda ya da devre arasında onu halı, şeyde soyunma odasında döverler yani. Ya bu kadar da böyle ayıptır ya. Yani ondan sonra diyorlar ki insanlar futbol izlemiyor. E, seyirci işte abone bulamıyoruz. E, zarar ediyoruz. E, batın. Batın yani. Ben ne izleyeceğim senin bu futbolunu? Hangi şeyle? Yani insanlara zevk mi bırakıyorsunuz? Heves mi bırakıyorsunuz? Allah aşkına yani böyle şey mi olur ya? Yani Gassama'yı düşündükçe gerçekten hani yani futboldan bir kez daha nefret ettiğimin farkına varıyorum. Yani ben burada <laughs> bir gariban ülke futbolu gelişsin diye, düzelsin diye bir YouTube kanalı açtım. Bir şeyler çekiyorum. Adamlar orada gözümüzün içine baka baka milyonların önünde neler yapıyorlar.
Neyse, oyuna döndüğümüzde de işte on ikinci dakikada iki sıfır bulan Galatasaray daha sonra bir durdu. E, zaten o baskı genelde hani doksan dakikaya yayılmaz zaten. Bunu yapabilenler zaten Barcelona, Paris Saint-Germain bile yapamıyor ki. Yani Barcelona bunu çok iyi yapıyordu Xavi Iniesta zamanında. Şimdi onlar da bitti. E, golden sonra iki sıfırdan sonra Göztepe'nin atakları başladı. E, sağ kanattan Halil Akpınar'ın getirdiği bir topta yapmış olduğu ortaya Soner'in, Soner Aydoğdu'nun gerçekten çok şık bir vuruşu vardı. Top böyle hafif yukarıdan aşağı doğru e, geldi. Tam böyle yerden sektiği anda sol ayağının üstüyle böyle bir tokatlaması oldu. Böyle tık diye bir dokundu. Gerçekten çok şık dokundu. Kalecinin müdahale etmek istedi ama müdahale edemedi. Top direğe çarpıp ağlara gitti. O da e, Soner'in vuruş tekniği açısından çok şık bir goldü diyebiliriz. Golden sonra ise e, Galatasaray yine her iki takımın böyle bir orta saha, böyle bir oyun ritmi düştü. Daha böyle bir orta saha mücadelesi şekline döndü. otuz üçüncü dakikadaki bir korner oldu. Kornerde Luyindama'nın kafa vuruşunu kaleci kendi soluna giden ki sol direkt dibine Luyindama güzel bir kafa vuruşu yaptı. Orada çok güzel uzadı kaleci. Gerçekten güzel bir kurtarış yaptı. Kalecinin kurtardığı topu Arda tekrar içeri çevirmek istedi. Bu kez de yerden kalkarken kaleci yine ayağıyla kornere çeldi. Orada da Göztepe kalecisini tebrik etmek lazım. Gerçekten iki pozisyon üst üste çok güzel refleks gösterdi. kırk beşinci dakikada bu Galatasaray'ın iptal edilen bir golü oldu. Ee, Taylan'ın pasında orta sahada topla buluşan Diagne kaleciyi geçtikten sonra e, topu ağlara gönderdi. Çok net bir offside'tı. Yaklaşık üç buçuk dört metre Diagne offside. Ve yan hakem bu pozisyonda bayrağı kaldırmadı. E, neden kaldırmadı? V A R protokolüne aykırı hareket etti. Çünkü V A R protokolü şunu der. Kararsız kaldığınız pozisyonlarda kaldırın. Net olan pozisyonlarda oyunun akışını ve sürekliliğini engellememek adına doğrudan bayrağınızı kaldırın, offside'ı belirleyin, tespit edin der. Ancak burada yan hakem üç buçuk dört metrelik nizami offside'da bayrağı kaldırmayarak hem Galatasaraylı futbolcu hem Göztepe'li futbolcuların gereksiz yere bir aksiyon yaşamasına sebep oldu. Orada V A R yan hakem net bir V A R protokolüne, futbol oyun kurallarına e, aykırı bir hareket etti. E, bu kırk beşinci dakikadaki pozisyonda. İkinci yarıya ise roller tam değişik başladı. Göztepe ilk yarıda Galatasaray'ın başladığı gibi başladı. Ger- gerçekten Galatasaray'a karşı etkili bir presle başladı. E, rakibi yarı sahada basan, her yerde e, basan, top oynamaya çalışan bir Göztepe vardı. Ki nitekim bu baskısının sonucunu ellinci dakikada aldı. Sol kanattan Ndiaye'nin içeriye girip penaltı noktasına çıkartmış olduğu Topta Soner Aydoğdu'nun vuruşu önce Luyindama'dan döndü. Halil'e gitti. Halil'in vuruşu kaleciden döndü. E, altı pasın içinde Soner kayarak, yatarak daha doğrusu yapmış olduğu vuruşta top üstten out'a gitti. Bu pozisyonu niye anlatıyorum? Bu pozisyonda Soner'in son vuruşu sırasında Luyindama'nın Soner'e yapmış olduğu müdahale net penaltı arkadaşlar. Soner topa vurmuş olabilir. Şunu diyebilirsiniz, ya adam topa vurdu üstten out'a gitti ne penaltısı diyebilirsiniz. O zaman ben de size derim ki Fenerbahçe Beşiktaş derbisinde Thiam Wellington pozisyonunu hatırlayın ya da izleyin. Thiam da orada vuruşunu yaptı. Ancak devamında Wellington'un Thiam'ın ayağına müdahalesi nedeniyle hakem penaltı noktasını gösterdi. V A R'dan inceledi. Penaltı noktasını gösterdi. Pazar günü oynanan Beşiktaş Erzurumspor maçında Necip Ömer Şişmanoğlu mücadelesinde Necip ortayı çıkarttı. Ancak aynı devam eden aksiyon içinde Ömer'in Necip'e müdahalesi nedeniyle hakem doğru bir şekilde penaltı noktasını gösterdi. Bundan üç ya da dört sene öncesinde oynanan bir Galatasaray-Fenerbahçe derbisinde Muslera Isla pozisyonunu bulup izleyebilirsiniz. iki iki biten derbi maçında altmış ikinci dakikada Isla ceza sahası içinde topu ortaya çevirmiş olmasına rağmen Muslera'nın Isla'ya müdahalesi nedeniyle Fenerbahçe penaltı atışı kazandı. Yani bu şekilde ceza sahası içinde bitişik devam eden pozisyonlarda eğer oyuncu topa müdahale edemeyip rakibe ediyorsa net penaltıdır arkadaşlar. Ki orada Luyindama'nın zaten topa bir müdahalesi yok. Doğrudan Soner'e bir müdahalesi var ki Soner zaten o pozisyonda sakatlandı. Sağlık ekibi falan girdi. Ben sağlık ekibi gelirken bekledim acaba V A R'dan bir izleme tavsiyesi gelir mi diye. Gelmedi. Sanırım V A R'daki hakemler de kaçan golün üzüntüsünü yaşıyordu. Ah be bu da kaçar mı falan diye. Orada Luyindama'nın müdahalesini kaçırdılar diye düşünüyorum. Çünkü başka türlü aklım hafsalım almıyor yani. İzahı olmayan şeyin mizahını yapmaya çalışıyoruz. Çünkü hani bu pozisyonda e, penaltı değilse hadi hakem göremedi. E, V A R'daki ne işe yarıyor? V A R'daki de maçı izlemek için oradalardı herhalde. Yani bir izahı yok arkadaşlar. Yani bu pozisyona V A R hakeminin müdahale etmemesinin benim nezdimde bir izahı yok. Ee, var. Yani artık onu dillendirmek istemiyorum. Siz anlayın. Yani şu pozisyona e, saha hakemine izleme tavsiyesi vermeyen V A R hakeminin niyetinin ne olduğunu siz anlayın. Bu pozisyondan sonra Galatasaray birazcık daha toparlandı. Kendisine geldi diyebiliriz. altmış ikinci dakikada orta alanda, orta sahanın ortasında Taylan böyle elini kolunu sallaya sallaya ki insan hani ben evimin salonunda o kadar rahat gezemiyorum. Yani bir masaya çarpıyorum, bir koltuğun kenarına falan çarpıyorum. Ya da ortadaki sehpaya çarpıyorum. E, Taylansa iki birlik maçta altmış ikinci dakikada e, o elini kolunu sallaya sallaya topla birlikte geldi. Sonra baktı ki Feghouli kaçıyor defans arkasına. Çok güzel bir pas attı. Taylan'ın hakkını vermek lazım. Akıl dolu defans arkası topunda Bu işlerin bu ligdeki en kral oyuncularının, en kaliteli oyuncularından bir tanesi Feghouli topu önce sağ ayağıyla kontrol etti. Düzelttikten sonra sol ayağıyla da yapmış olduğu vuruşla Galatasaray'ı üç bir öne geçiren golü attı. Ve e, o baskı, Göztepe baskısını kırmış oldu. Atmış olduğu bu golle. E, daha sonrasında Göztepe'nin ciddi atakları oldu, gol girişimleri oldu, iptal edilen bir golü oldu. yetmiş seksen ikinci dakikada sol kanattan Berkan'ın ortasında e, Halil Akpınar'dan seken topu Ndiaye e, ağlara gönderdi ancak Berkan'ın ortasında Halil Akpınar offside pozisyondaydı. Bu da V A R'dan tespit edildi. E, daha doğrusu pozisyon bitiminde yan hakem de bayrağı kaldırmıştı. Daha sonra her iki takımın karşılıklı gol atakları oldu. E, Oğulcan'ın çevirdiği bir pasta Emre Kılınç atamadı. E, Ömer Bayram'ın bir vuruşunda yine Göztepe kalecisi başarılıydı. E, doksanın doksan ikinci dakikada falandır sanırım, maçın son dakikalarında e, Göztepe e, Napolyon ile bir gol kaçırdı. Hani aslında baktığınızda her iki takımın da bol bol gol pozisyonuna girdiği bir maç oldu. Ancak dediğim gibi işte maalesef e, maçın sonucunda skor e, ve pozisyonlar her ne kadar izleyenleri tatmin etse de e, yenilen ikinci goldeki e, Gassama'nın hareketlerinden dolayı ben gerçekten bu akşam futboldan bir kez daha bu ülkede nefret ettim. Bizi nefret ettirenler sağ olsun, ne diyelim. Ondan sonra işte Avrupa'da hep birlikte el ele e, kendi ligimizde oynamaya devam ediyoruz. Yani daha da yani bu oyun aklıyla, bu mantıkla, bu kafayla, kafalar bu kadar şeytanlığa çalışırken e, tabii ki yani hiç kimse e, bir adım ileriye gidememenize şaşırmaz. En azından ben şaşırmıyorum artık. E, bu kadar göz göre göre yapılan bu e, sergilenen tiyatronun uzaktan seyircisi olmaya devam ediyoruz. Maçın hakemi dediğim gibi ellinci dakikada net bir penaltıyı atlayarak hem oyuna hem skora hem de oyuna doğrudan müdahalesi oldu. O anlamda Mete Kalkavan da bu akşam V A R hakemiyle birlikte benim nezdimde sınıfta kalmıştır. Ee, yani bu akşamki tiyatro ile ilgili diyeyim, maçla ilgili diyeceğim ama bu akşamki tiyatro oyunu ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiğiniz videolarımı paylaşarak ve kanalıma abone olarak desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. İyi akşamlar.